Survivor All Star yarışmasında bir aşk iddiası daha magazin gündemine düştü. Üstelik Survivor 2022 All Star tüm hızıyla yoluna devam ederken, bu yıl diğer yıllardan farklı olarak adadan bol bol aşk haberleri de geliyor. Demek istediğimiz Survivor her ne kadar ıssız ada koşullarında açlığa karşı yarışmak olsa da erkek ve kadın yan yana geldiğinde aşkta kaçınılmaz olmaktadır. Durum böyle olunca da televizyon programları arasında en fazla izlenilen Survivor yarışması da tam bir aşıklar buluşması haline de gelmiş durumda. Bununla birlikte, Acun Ilıcalı'nın yapımcısı olduğu Survivor 2022 All Star yarışmasında gönüllüler takımında yer alan Ogeday Girişken'in, Ünlüler Adası'ndan bir isimle aşk yaşadığı iddia edildi. Şimdiden Ogeday Girişken, bu aşk gündemiyle sosyal medyanın gündemine de oturmuş bulunmakta. İşte biz de bunun akabinde bu videomuzda Survivor All Star Gönüllüler takımında yer alan Ogeday Girişken'in iddia edilen yeni sevgilisini sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Türkiye'nin en uzun soluklu yarışma programları arasında yer alan Survivor 2022 All Star yarışmasının dün akşamki bölümünün ardından bir aşk iddiası daha sosyal medyanın gündemine düştü. Nedeni ise gönüllüler takımında yer alan Ogeday Girişken'in, Ünlüler Adası'ndan bir isimle aşk yaşadığı iddia edildi. Çünkü Survivor 2022 All Star'ın bir önceki bölümünde Ogeday Girişken, Sude Burcu elenecek diye kırmızı takımla münakaşaya girmişti. Bunun akabinde sosyal medyada Ogeday Girişken Sude'den hoşlanıyor yorumları yapıldı. Hatta bazı yorumcular Ogeday korkuyor Sude elenecek diye. Yoksa bir insan bir insanı bu kadar durup dururken savunmaz, tarzında paylaşımlar da yapılmıştı. Ödül gecesinde keşke o takımdakilerden bazıları da burada olsaydı açıklamasında da bulunmuştu. Bunun akabinde Sude ve Ogeday arasında aşk mı var sorusunu akıllara getirdi. Peki Survivor Sude Burcu ve Ogeday Girişken sevgili mi? Merak edenler için hemen bu konuya açıklık getirelim. Bildiğiniz gibi bu sezon Ünlüler Gönüllüler formatında gerçekleşen Survivor yarışmacıların parkurlardaki performansı kadar ada hayatları da çok konuşulmakta. Öte yandan Survivor All Star'ın dün akşamki yayınlanan bölümünde, Ogeday Girişken'in yaptığı açıklaması hem geceye hem de sosyal medyaya damgasını vurmuştu. Yarışma esnasında, ünlüler takımı kaybedince Ogeday Girişken Sude'yi potaya koymak için bilerek yenildiniz tarzında bir açıklamada bulunmuştu. Akabinde ünlüler takımında yer alan yarışmacılar ise, Ogeday Girişken'in bu cümlesine tepki göstermişti. Bununla birlikte Survivor Extra yorumcusu Murat Özarı ise, Ogeday diyor ki ben Nisan'ın avukatı değilim, peki Sude'nin avukatı mısın? Hatta Murat Özarı Ogeday'a iyi yarışmacısın ama Ogeday bu aşk işleri seni bozdu şeklinde Ogeday'a tepki bile göstermişti.
Daha sonra sosyal medyada ise Ogeday Sude'den hoşlanıyor veya gerçekten de sevgililer tartışması başlatıldı. Böylece yarışma başlar başlamaz Nisa Bölükbaşı ile yaşadığı sürpriz ilişkiyle magazin gündeminden düşmeyen Ogeday Girişken, şimdilerde başka bir Survivor yarışmacısı olan Sude Burcu ile aşk yaşadığı iddia edildi. Üstelik birkaç hafta önce izleyiciler Ogeday hakkında dikkat çeken bir ayrıntıyı bile yakalamışlardı. Çünkü Ogeday Girişken'in bileğindeki siyah toka, sosyal medyanın gündemine oturmuştu. Bazı kullanıcılar Ogeday'ın bileğindeki siyah tokanın Nisa Bölükbaşı'na ait olduğunu ve Nisa Bölükbaşı'nın geçen sene Barış Murat Yağcı'ya da aynı tokadan verdiğini iddia ettiler. Diğer iddia ise Ogeday Girişken'in bileğindeki tokanın, takım arkadaşı Sude Burcu'ya ait olduğu yönündeydi. Tokanın kime ait olduğu netlik kazanmazken, Survivor 2022 All Star'da yer alan Sude Burcu ve Ogeday Girişken arasındaki aşk iddiası, şimdiden merak konusu oldu. Diğer bir detay ise, dün akşamki bölümde Ogeday kırmızı takıma diyor ki, oyunda yeterince mücadele etmediniz. Adem de, Ogeday'a diyor ki, sen de Sude'nin özel hayatını ayaklar altına attın. Merve de çıkıp Ogeday'a diyor ki, sen Nisa'yı hiç korumadın. Bize göre ise, bu cevaplar Ogeday ve Sude Burcu ile olan aşk iddialarını kanıtlar niteliğindedir. Diğer yandan Ogeday Girişken, Nisa Bölükbaşı ile hakkında çıkan aşk iddialarına ise çıkan haberlere evet de demiyorum, hayır da demiyorum havada bırakıyorum tarzında yanıt verdiğini de özellikle sizlere hatırlatalım. Videomuzun sonuna gelirken Survivor 2022 All Star yarışmasının manşetlerine konu olmuş bu aşk dedikoduları hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Tartışmalı yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize destek verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.